Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün BİM Market'teyim ve bugünkü süt ürünlerinin güncel fiyatlarını sizlere tanıtmak istiyorum. Evet, bakalım fiyatlar ne kadarmış. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, burada Dost markasının tam yağlı yoğurdu var. 3 kilogramlık. Bunun fiyatı 29,90 kuruş. Hemen yine burada Dost markasının yarım yağlı yoğurdu var. 2,5 kilogram. Evet, bu şekilde. Bunun fiyatı da 22 lira 50 kuruş. Evet, yine burada Dost markasının tam yağlı yoğurdu var. 1,5 kilogramlık. Bunun fiyatı da 15 lira 50 kuruş. Evet, yine burada Dost markasının 500 gram yoğurdu var. Bunun fiyatı da 6 lira 50 kuruş. Burada da Dost markasının kaymaklı tava yoğurdu var. 1,5 kilogram. Bunun fiyatı da 21 lira 50 kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Yörük Süt markasının bidon yoğurdu var. 2 kilogramlık. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 23 lira 90 kuruş. Evet, yine burada Dost markasının süzme yoğurdu var. Bu şekilde 900 gram. Bunun fiyatı da 22 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine burada da Binvezir markasının beyaz peyniri var. Koyun sütlü 350 gram. Bunun fiyatı 34 lira 50 kuruş. Yine burada Binvezir markasının keçi sütlü beyaz peyniri var. 350 gram. Bunun fiyatı da 34 lira 50 kuruş. Hemen burada yine Binvezir markasının olgunlaştırılmış ezine inek peyniri var. 400 gram. Bunun fiyatı da 29 lira 90 kuruş. Evet, burada da Aknaz markasının klasik beyaz peyniri var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Tam yağlı 600 gram. Bunun fiyatı da 38 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Burada da Özgülü markasının kaşkaval peyniri var. Tam yağlı 600 gram. Bunun fiyatı da 43 lira 50 kuruş.
Hemen burada da Tek Süt markasının Antep peyniri var. 400 gram. Şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Bunun fiyatı da 22 lira 90 kuruş. Hemen burada da Kebir markasının Trabzon kolot peyniri var. 500 gram. Bunun fiyatı da 37 lira 50 kuruş. Evet, burada da Peysan markasının Trakya eski kaşar peyniri var. 300 gram. Bunun fiyatı da 32 lira 90 kuruş. Hemen burada da Bin Vezir markasının eritme peyniri var. 250 gram. Bunun fiyatı da 18 lira 50 kuruş. Evet, yine burada Bin Vezir markasının eritme peyniri var. 500 gram. Bunun fiyatı da 34 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine burada Aknaz markasının gurme dilimli peyniri var. 200 gram. Bunun fiyatı da 22 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, yine burada Gündoğdu markasının aç bitir peynir çeşitleri var. 75 gram. Bunun fiyatı da 7 lira 90 kuruş. Evet, yine burada Gündoğdu markasının dilimli tost peyniri var. 75 gram. Bunun fiyatı da 7 lira 90 kuruş. Evet, hemen burada da Bin Vezir markasının kaşar peyniri var. Tam yağlı 225 gram. Bunun fiyatı da 16 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Aknaz markasının tam yağlı beyaz peyniri var. 500 gram. Bunun fiyatı da 22 lira 50 kuruş. Evet, yine burada Aknaz markasının tam yağlı beyaz peyniri var. 750 gram. Bunun fiyatı da 33 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, yine burada Akpınar markasının tava peyniri var. Tam yağlı taze peynir 700 gram. Bunun fiyatı da 32 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Evet, yine burada Aknaz markasının tam yağlı beyaz peyniri var. Bu şekilde göstermek istiyorum. 1 kilogram. Bunun fiyatı da 39 lira 90 kuruş. Evet, burada da Ekici markasının beyaz peyniri var. Lokum kıvamında 1 kilogram. Bunun fiyatı da 49 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun.
Evet, yine burada Dost markasının süzme beyaz peyniri var. Tam yağlı 1 kilogramlık. Bunun fiyatı da 39 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Evet, yine burada Dost markasının süzme beyaz peyniri var. Tam yağlı 500 gram. Bunun fiyatı da 19 lira 90 kuruştan 18 lira 50 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, yine burada Dost markasının form süzme peyniri var. 500 gram. Bunun fiyatı da 17 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, burada da Arpacı markasının tam yağlı bez peyniri var. 1 kilogram. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 59 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Hemen burada da Aknaz markasının tam yağlı tost peyniri var. 1 kilogram. Bunun fiyatı da 59 lira 90 kuruş. Burada da Kaan Bey markasının taze kaşar tam yağlı peyniri var. 700 gram. Bunun fiyatı da 49 lira 90 kuruş. Evet, yine burada Aknaz markasının dilimli tost peyniri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. 500 gram. Bunun fiyatı da 34 lira 50 kuruş. Evet, burada da Binvezir markasının tam yağlı taze kaşar peyniri var. 500 gram. Bunun fiyatı da 35 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, yine burada Pervin markasının tereyağı var. 250 gram. Bunun fiyatı da 19 lira 90 kuruştan 17 lira 90 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen yine burada Pervin markasının kozalak tereyağı var. Şu şekilde göstermek istiyorum. 350 gram. Bunun fiyatı da 29 lira 90 kuruş. Hemen yine burada İskenderoğlu markasının Vakfı Kebir geleneksel tereyağı var. 500 gram. Evet, bu şekilde. Bunun fiyatı da 47 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Pervin markasının tereyağı var. 1 kilogramlık. Bunun fiyatı da 69 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Burada da Kerem markasının kaymağı var. 200 gram. Evet, bu şekilde. Bunun fiyatı da 15 lira 90 kuruş.
Evet arkadaşlar, burada Aknaz Köy markasının beyaz peyniri var. Tam yağlı 650 gram. Bunun fiyatı da 34 lira 50 kuruştan 32 lira 50 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Yine burada Bin Vezir markasının taze kaşar peyniri var. Tam yağlı 225 gram. Bunun fiyatı da 16 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Dost markasının doğal günlük sütü var. 1 litrelik. Bunun fiyatı da 8 lira 90 kuruştan 8 lira 50 kuruşa düşmüş. Hemen yine burada Dost markasının doğal taze altın sütü var. 1 litrelik. Evet, bunun fiyatı da 9 lira 50 kuruş. Burada da Agah markasının bozası var. 1 litrelik. Bunun fiyatı da 7 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, yine burada Dost markasının ayranı var. 2 litrelik. Bunun fiyatı da 17 lira 50 kuruştan 14 lira 90 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine burada Dost markasının tam yağlı 1 litrelik sütü var. Bunun fiyatı da 7 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, yine burada Pınar markasının yarım yağlı sütü var. 1 litrelik. Bunun fiyatı da 10 lira 50 kuruş. Hemen burada da Dost markasının laktoz sütü var. 1 litrelik. Bunun fiyatı da 8 lira 90 kuruş. Evet, burada da Dost markasının çilekli sütü var. 200 milim. Bunun fiyatı da 2 lira 90 kuruş. Evet, hemen yine onun muzlusu var bu şekilde. Bunun fiyatı da 2 lira 90 kuruş. Burada da Pınar markasının kakaolu sütü var. 180 milim. Bunun fiyatı da 3 lira 95 kuruş. Evet, yine Pınar markasının çilekli sütü var. 180 milim. Bunun fiyatı da 3 lira 95 kuruş. Evet. Yine Pınar markasının muzlu sütü var. 180 milim. Bunun fiyatı da 3 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü BİM Market'in süt ürünlerinin tanıtımını yaptım. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.